Merhaba sevgili arkadaşlarım. Uzun süredir sizlerle böyle bir sohbet yapamamıştık. Ama Doğan Bey'in ölümünden sonra Sayın Doğan Cüceloğlu hocamızın sizlerle şöyle bir dertleşmek, bazı şeyleri paylaşmak istedim. O gün yani 16 Şubat'ta Doğan Bey'i kaybettiğimizi haber aldığımızda ben akşama bir doğum günü, küçük çaplı bir doğum günü partisi için hazırlanıyordum. Kız kardeşim ve kızım Ankara'dan geleceklerdi. Yani parti dedimse işte öyle 3-4 kişi bir araya gelecektik ama bu haberi alınca tabii öyle bir kutlama yapacak filan halim kalmadı. Onu iptal ettik. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar bir araya geliriz. Biraz size Doğan Bey'i kaybettiğimizi duyunca neler hissettiğimi anlatmak istiyorum. Hani bazı insan vardır ya, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan, Doğan Bey de onlardan biriydi işte. Hiç ölmeyecek gibi yaşardı. Hep çok hayalleri vardı, planları vardı. Kitabın birini bitirirken yenisini hazırlardı. Sürekli programları vardı, insanlarla konuşmaya, sohbet etmeye bayılırdı. Hatta onu kaybettiğimiz gün akşam bir canlı yayın programı da varmış. Ömrü boyunca çok çalıştı ve çalışırken masada öldü. Bu yani bir taraftan onun en çok istediği şeydi biliyorum. Hiç vazgeçmek istemedi çalışmaktan. Ama bir taraftan da bizim içimize oturdu tabii onu kaybetmek. Çünkü o kadar değerli bir insandı ki hem bir bilim adamı olarak çok değerliydi. Hep okur, araştırır, çalışır, düşünür. Bir yandan da o kadar böyle tatlı, yumuşak bir kalbi vardı ki, herkese o kalp o kadar açıktı ki ve elini herkese o kadar çok uzattı ki. Gerçi o hep bizlerle yaşayacak, geriye çok şey bıraktı. Yani öyle boş gelip boş gitmedi bu dünyaya. Pek çok şey emek verdi, yaptı, yazdı, çizdi. Ne güzel. Aslında bir taraftan da ne güzel. Yani dünyaya çok önemli izler bırakarak, arkasında çok önemli şeyler bırakarak gitti bu dünyadan. Açıkçası ona hep hayrandım zaten. Şimdi kaybıyla çok üzgünüm ama onu hiç olmazsa böyle söyleşilerle, sohbetlerle filan da anmak istiyorum. Sizin de çok üzüldüğünüzü biliyorum.
Onu artık kalplerimizde yaşatacağız. Bu arada ben de elimden geldiği kadar bu yolda çalışanlardan biriyim. Bizler emekçiyiz arkadaşlar, emekçi. Ben emekçi olmaktan o kadar mutluyum ki insanın çok severek yaptığı bir şeyi yaparken yorulmadığını da görüyorum. Ben aşağı yukarı günde 12 saat çalışıyorum herhalde ama inanın yorgun hissetmiyorum kendimi. Hele ki sizlerden böyle güzel mesajlar, destekler gördükçe çalışmak da çok daha keyifli oluyor. Ben tekrar sevgili Doğan hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve hepimize başsağlığı diliyorum. Tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.